Merhabalar, ketojenik puf omlet tarifime hoş geldiniz. Öncelikle yumurtanın sarısını ve beyazını ayırıyoruz. iki adet yumurtanın ve beyazı köpük köpük olana kadar, katılaşana kadar çırpıyoruz. Daha sonra ayrı bir kapta yumurtanın sarısı, bir kahve fincanı krema, bir yemek kaşığı badem unu, biraz tuz ve bu aşamada bir yemek kaşığı tereyağı. Ben eklemeyi unutmuşum, sonradan ekledim. Bu aşamada eklerseniz çok daha iyi olur. Homojen bir karışım olana kadar karıştırdıktan sonra kar beyazı olan yumurta beyazımızı ekliyoruz ve köpükler sönmeyecek şekilde yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bu tarifin klasik, e, kaşarlı omletten farkı daha böyle kek gibi puf puf olması, kabarık olması. E, ben yanlış bir tava seçimi yapmışım. Biraz daha kolay çevirebileceğiniz bir tavada pişirirseniz çok daha iyi olur. Altı kızardıktan sonra ara ara kontrol edip alt tarafı tamamen kızardıktan sonra üzerine kaşar serpiyoruz. İsteğe bağlı olarak miktarını ayarlayabilirsiniz. Daha sonra ikiye katlıyoruz omletimizi. Daha, e, kenarları kısa bir tava tercih ederseniz omlet tavası ya da, e, pişirme tavası gibi daha kolay çevireceksinizdir. Bu aşamada merak etmeyin, içi çok güzel pişiyor. Ters düz yaparak, e, ve ke-, ke-, tavanın kenarına yanları pişsin diye biraz yaslayarak pişirdikten sonra puf omletimiz hazır. Afiyet olsun.